Sayın muhtarlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Firmamız adına bu yemeğin ilk olarak Düziçi'nde düzenlen, düzenlenmenin gururunu yaşıyorum. Sizlerden Allah razı olsun. Bu toplantının asla bir siyasi yönü yoktur. Yalnız şunu düziçi çok iyi bilmeli. Artık muhtarlarımız Düziçi'nin geleceği, halkın derdi, halkın imkanı, halkın sesi olduğunu herkes bilecek sayın muhtarlarım. Biz köyde, kentte, mahallede çok işler yaptık. Çok ekmeğinizi yedik. Desteklerinizi aldık. Biz asla firma olarak bunu unutmuyoruz. Ve sizlere ve halkımıza ben şahsım adına Yeğen İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizlere borçluyum. Her zaman emrinizdeyiz. Buradan rahatlıkla fakiriniz, fıkaranız, garibanınız, benim gücümün yettiği, siyaseten konuşmuyorum bunu. Olduğu müddetçe bu o, dünkü olduğu gibi bugün de devam edecek. Yani sizlerden biz güç aldığımızı geri halkımıza güç vereceğiz. Ha bunu ne için söylüyor? Tüm iş adamlarımıza da buradan çağrıda bulunuyorum. Biz muhtarlarımızı yok sayamayız. Çünkü toplumumuzu temsil ediyor. Biz bile bu konuda çok geç kaldık. Ve sizi tekrardan tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ve yanınızda Yeğen İnşaat imkanlarımız dahilinde olacağını da size buradan söz veriyorum. He, biz bunun bilincindeyiz sevgili muhtar arkadaşlarım. Burada siz toplumun sesisiniz, kulağısınız, bilgisisiniz, garibanıyla dertleşiyorsunuz. Herkesin yanında olduğumuzun ben bilincindeyim. Onun için sizi canı gönülden kutluyorum. Bizi şereflendirdiniz. Cenab-ı Allah da sizi şereflendirsin. Görevlerinizde başarılar diliyorum. Nice mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, afiyet olsun diyorum.